Selam olsun sana Yiğit Sultan. Biz bir fidan dikmiştik ama sen koca bir çınara çevirmişsin. Söyle, devlet ne halde?
Selam ve hürmet sana, devletimizin kurucusu Osman Gazi. Senin diktiğin çınar bugün üç kıtaya uzanan bir ulu ağaçtır. İstanbul'u fethettik, ilim ve nizamla devleti büyüttük.
İstanbul ha. Biz o günlerde Söğüt'ten öteye bakar, uç beyleriyle tekfurlarla uğraşırdık. Sen gönül sultanının duasını almışsın demek ki.
Sizin kurduğunuz düzen bizim adımlarımıza yol oldu. Senin adaletin, hoşgörün ve tevazun olmasa devlet böylesine kök salmazdı. Biz yalnızca yeri geldikçe çınarın dallarını budadık, gövdesini sağlamlaştırdık.
Yiğitlerimi hatırlarım da her biri gönül eriydi. Senin zamanında da böyle midir yiğitler?
Evet Gazi, yiğitlik devam eder. Lakin çağ değişti. Artık ilim, fen, strateji ve düzen de birer kılıç oldu. Biz de kılıcın yanına bu yeni kılıçları koyduk.
Bizim zamanımızda bir kale için aylarca uğraşırdık. Sen koskoca Konstantiniye'yi almışsın. Ne hissettin o an?
Kapılar açıldığında içime bir sükûn çöktü. Zafer değil, omzumdaki mesuliyet ağır geldi. Bu şehir bana emanet dedim kendi kendime. Çünkü fetih, almak değil, emanete sahip çıkmaktır.
Güzel söz. Demek ki çınar emin ellerde büyümüş. Peki, sorayım. Devletin geleceği hakkında ne düşünürsün?
Geleceği siz kurduğunuz ruh belirler. Adalet, istişare ve ilim, bu üçü yaşadıkça devlet yaşar. Senin bıraktığın emanet bizimle yükseldi. Bizden sonra gelenlerle de yaşayacaktır.
O halde gönlüm ferah, çınar sağlam. Allah utandırmasın.
Amin.